Arkadaşlar, malumunuz tayinimiz çıktı. Teftiş Kurulu Başkanlığı'na. 3 yıldır Sakarya'da birlikte görev yaptık. Görev süresince hep bir aile olarak ben sizi manevi kardeşim, evladım gördüğüm için zaman zaman kırıp döktüğüm, incittiğim arkadaşlarımız mutlaka olmuştur. Ama biliyorsunuz ki bu görevin gereğidir. Hiçbir zaman kindar bir adam olmadım ben asla. Küçük hesaplarla böyle kalbinizi kırmadım. Devletin işi için her zaman eğer bir hata yaptıysak yapmışızdır. İncitmişizdir sizleri. Bunun dışında başka bir amacımız, niyetimiz asla yoktur. Öncelikle bunu bilmenizi isterim. Bunu gönülden söylüyorum. Sakarya kadrosu olarak hepinizle gerçekten gurur duyuyorum. Burada olmayanların da temsilcileri olarak sizlere söylüyorum bunu. Arkadaşlarınıza iletin. Şerefimizle, onurumuzla hep beraber görevimizi yaptığımızı düşünüyorum. Elbette eksiklerimiz vardır. Ama sonuç itibariyle bizler insanız. Eksiğimiz, hatamız mutlaka olacak. En iyisini yapma gayreti içinde olduk her zaman hep beraber. Eğer benim sizde hakkım varsa sonuna kadar endişesiz, tereddütsüz hepinize helal olsun. Sizin de haklarınızı helal etmenizi dilerim. Helal olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Tek tek böyle hepinize el sıkışmak isterim ama biraz kalabalık olur, zaman kaybı olur. Malum ilişik keseceğiz, yoğunluğumuz var. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Helal olsun. Hepinizin işi rast gelsin.